Kemal Kılıçdaroğlu'nun kardeşi hayatını kaybetti. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun kardeşi Celal Kılıçdaroğlu altmış sekiz yaşında hayatını kaybetti. İzmit Karabaş Mahallesi'nde ikamet eden Celal Kılıçdaroğlu, geçtiğimiz Ekim ayında karaciğer yetmezliği nedeniyle Kocaeli Devlet Hastanesi'nde tedavi görmüştü. Evli ve iki çocuk babası Celal Kılıçdaroğlu, Cuma yirmi iki sıralarında Karabaş Mahallesi'nde bulunan beş katlı binanın ikinci katındaki evinde aniden fenalaştı. Yakınlarının ihbarı üzerine olay yerine sağlık ekipleri sevk edildi. Adrese gelen ekipler Celal Kılıçdaroğlu'nun hayatını kaybettiğini belirledi. Kılıçdaroğlu'nun cansız bedeni olay yerindeki incelemelerin ardından kent mezarlığı morguna kaldırıldı. Celal Kılıçdaroğlu'nun kalp yetmezliği sebebiyle yaşamını yitirdiği öğrenildi. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu da Amerika gezisi sonrası Kocaeli'ne gelip kardeşini hastanede ziyaret etmişti. Celal Kılıçdaroğlu'nun hayatını kaybetmesi Cumhuriyet Halk Partisi'nde büyük üzüntü yaratırken cenaze bilgileriyle ilgili henüz bir açıklama yapılmadı. Kemal Kılıçdaroğlu on dört Ekim'de Kocaeli Devlet Hastanesi'nde solunum yolu enfeksiyonu nedeniyle tedavi gören kardeşi Celal Kılıçdaroğlu'nu ziyaret etmişti. C H P'li İzmit Belediye Başkanı Fatma Kablan Hürriyet, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun İzmit'te yaşayan kardeşi Celal Kılıçdaroğlu'nun vefat haberini aldık. Celal Kılıçdaroğlu'na Allah'tan rahmet, Kılıçdaroğlu ailesi ve sevenlerine başsağlığı diliyorum, mekanı cennet olsun ifadelerini kullandı. C H P Kocaeli İl Başkanlığı da Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nun kardeşi Celal Kılıçdaroğlu'nun tedavi gördüğü hastanede vefat ettiğini üzülerek öğrenmiş bulunmaktayız. Celal Bey'e Allah'tan rahmet, Sayın Genel Başkanımıza ve tüm ailesine sabırlar diliyoruz paylaşımını yaptı. Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.